Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten gelen yepyeni kareleri hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevilen oyuncumuz Erkan Meriç e, saçını kestirmiş ve kuaföre gitmiş. Oradan bizlerle çok eğlenceli görüntülerini ve yeni saç modelini paylaşmış. Erkan Meriç'in bu görüntüleri magazinde çok sevildi. Biz de bu görüntüleri hemen sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuzun bildiğiniz üzere bu yakınlarda birkaç magazinde haberi çıkmıştı ve fanlar da buna çok mutlu olmuştu. Ve Erkan Meriç'in sabah paylaşımı magazinde olay oldu. Bunu da sizlere belirtmek isterim. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.